Birinci sınıf Türkçe dersimizde okuma anlama çalışmaları yapacağız. İki farklı okuma metnimiz var hayvan dostlarımızla ilgili. Okuduğunu anlamaya yönelik sorularımız var. Önce metinlerimizi okuyup daha sonra metinlerle ilgili okuduğunu anlamaya yönelik sorularımızı cevaplayacağız. Birinci okuma metnimizin başlığı Sevimli Arkadaşım Tarçın. Birlikte okuyalım. Tarçın adında sevimli bir köpeğim var. Birlikte oyunlar oynamayı çok sever. Bahçede birlikte koşarız. Onun minik sarı bir topu var. Benim o topu alıp fırlatmama, sonra da topunun peşinden koşmaya bayılır. Bahçemize gelen misafir kedilere de iyi davranır. Hafta içi günlerinde ben okula giderken biraz üzgün görünür. Okuldan eve döndüğümde onun nasıl sevinçle kapıya koştuğunu görmelisiniz. 2 aydır Tarçın'la birlikte yaşıyoruz. Anlaşılan çok iyi dost olacağız. Şimdi sevimli arkadaşım Tarçın okuma metnimizle ilgili okuduğunu anlamaya yönelik sorularımıza bakalım. İlk sorumuzda sevimli köpeğin adını yazar mısın demiş bize. Köpeğin ismi Tarçın'dır. İkinci sorumuzda Tarçın'ın topunun rengi sarıdır demiş. Bu ifade doğru mu, yanlış mı? Okuduğumuz metinden hatırlarsak evet, minik sarı bir topu vardı. Doğru. Sıradaki ifademizde demiş ki Tarçın arkadaşıyla 2 hafta önce tanışmış. Okuduğum metinden hatırlarsam son kısmında 2 aydır birlikte yaşadıklarını söylemişti. Yani 2 hafta değil 2 ay önce tanışmışlar. O zaman bu ifade yanlış olmalı. İkinci okuma metnimizin başlığı En Uzun Dost. Birlikte okuyalım çocuklar. Zürafalar uzun boylarıyla dikkat çekerler. 5 metreye kadar uzayabilen zürafalar dünyanın en büyük canlılarındandır. Hayvanat bahçesi ziyaretlerimizde karşılaşabiliriz. Uzun dostlarımız en çok Afrika kıtasında bulunur. Uyumayı çok sevmezler. Ağaç yapraklarıyla beslenmeye bayılırlar. Vücutlarındaki benekler bir leoparı andırabilir.
Şimdi okuduğumuz metinle ilgili soruları cevaplayalım. Okuduğunu anlamaya yönelik sorularımızdan birincisi, zürafaların en çok dikkat çeken özelliği nedir demiş. Metnin giriş cümlesinde ne demişti? Uzun boylarından bahsetmişti, değil mi? Uzun boylarıdır. İkinci ifademizde zürafalar uyumayı çok severler demiş. Düşünüyorum okuduğumuz metinde. Hayır, uyumayı çok sevmediklerinden bahsetmişti. O zaman bu ifade yanlış olmalı. Sıradaki ifademize bakalım. Zürafalar 5 metreye kadar uzayabilirler demiş. Evet, okuduğumuz metinde bundan bahsetmişti. Doğru bir ifade. Sıradaki sorumuzda zürafaların vücutlarındaki benekler hangi hayvana benzer demiş. Okuduğumuz metnin son bölümünde bahsetmişti. Leopara benzer. Son sorumuzda zürafalar en çok hangi kıtada bulunurlar demiş. Okuduğumuz metinde yine bahsetmişti. Afrika, Amerika, Avrupa hangi seçenek olacak? A seçeneği, Afrika'da bulunurlar. Hayvan dostlarımızla ilgili iki farklı okuma metnimiz vardı ve okuduğunu anlamaya yönelik sorularımız vardı. Bunları tamamladık. Eğer sizler de doğru cevapları verdiyseniz demek ki metinleri dikkatli ve anlamaya yönelik okuyorsunuz. Ama bazen sorularda zorlanırsak bu bizim daha çok kitap okumamız gerektiğini gösterir ve kitapları okuduktan sonra o son bölümünde okuduğunu anlamaya yönelik sorular varsa mutlaka cevaplandıralım. Yoksa dahi okuduğumuz metinleri, kitapları evdeki kardeşlerimize, annemize, babamıza anlatarak okuduğumuzda ne kadar anladığımızı sizler de görebilirsiniz. Okumayı, yazmayı yeni öğrenmiş olabiliriz. Birinci dönemde öğrendik, artık tamamladık. Şimdi sırada okuduğunu anlamayı yönelik, okuduğunu anlamayı güçlendirmeye yönelik çalışmalarımız olacaktır. Çünkü okuduğunu anlamak bizim için çok önemli olacak. İlerleyen sınıflarda da, ikinci sınıfta da, üçüncü sınıfta da, hatta ortaokulda da, lisede de farklı dersler göreceğiz. Ama biz her zaman okuduğumuzu anlarsak başarılı olabiliriz. Türkçe dersinde de bu böyle, hayat bilgisinde de, matematik dersinde de böyle. Örneğin matematik sorularını okuduğumuzda doğru anlamazsak, soruyu bilsek dahi, toplama işlemini, çıkarma işlemini bilsek dahi doğru cevaplayamayabiliriz. O yüzden okuduğunu anlamaya yönelik çalışmalara önem vermeliyiz. Metinleri okurken biraz daha dikkatli okumalıyız. Eğer bir kez okuduğumuzda tam olarak kavrayamadıysak bir kez daha, bir kez daha okuyabiliriz.
Şimdi burada birinci sınıf Türkçe dersimizi sonlandırıyorum. Okuduğunu anlamaya yönelik etkinliklerimizi, metinlerimizi paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olarak güncel paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.